Yurttaşlık hakkı temelinde kendi ana dilini özgürce konuşabilmesi, kendi ana dilinde özgürce eğitim yapabilmesi, görebilmesi, kendi inancıyla özgürce ibadet edebilmesi. Bütün bunlar bizim vazgeçilmez olan temel ilkelerimiz ve prensiplerimiz. Bu süreç evet bir Ekim'de başladı dedik ve yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla birlikte bambaşka bir evreye girdi. Ve P K K'ye bir fesih çağrısı yapmıştı. Kendi örgütü Sayın Öcalan'ın bu talebini yerine getirdi. Yine bu süreçteki önemli evrelerden biri, elli senedir bu süreci yürüten P K K kendini feshetme kararı aldı. Akabinde de gerçekten tarihi önemi olan bu sürecin, yani bu barış sürecinin garanti noktalarının başında gelen on bir Temmuz'daki silah yakma töreni biliyorsunuz Süleymaniye'de gerçekleşti. Türkiye'den de çok sayıda gazetecinin, çok sayıda e, Demokratik Kitle Örgütü ve S T K temsilcisinin de aynı zamanda katıldığı ve onların uluslararası birçok temsiliyetin ve basının bulunduğu son derece geniş katılımlı bütün dünya kamuoyu gözü önünde silahlar yakılarak bir daha geri dönülmemek üzere gerçekten barışı tesis etmek için atılan bir adım. Ve yine en son atılan yirmi altı Ekim'deki Öz-, Kürt Özgürlük Hareketi'nin Türkiye'den çekilme kararı. Bütün bunları düşündüğümüzde aslında birinci evrede çok önemli kendi içinde basamaklar atlanmış, bu basamaklarda yol alınmış. Ve şimdi bir tarafın adımlarını saydım dikkat ederseniz. Yani Kürt cenahının adımlarını saydım. Peki iktidar ve devlet tarafından atılan adımlar nedir diye soracak olursak, hepimiz izliyoruz zaten Türkiye'nin en sıcak gündemi, herkesin yakından takip ettiğini biliyoruz. Ee, devlet ve iktidar tarafından atılan somut adım bir komisyon oluşturmak oldu mecliste. Komisyonun oluşması kesinlikle çok önemli, çok kıymetli. Komisyon şimdiye kadar çok önemli dinlemeler yaptı. Fakat atılması gereken daha somut adımlar var. Henüz o konuda bir yol alınmış değil. Ve biz özellikle yirmi altı Ekim'de örgütün Türkiye'den çekildiğini açıklamasıyla birlikte artık ikinci ve çok önemli bir aşamaya geçildiğini düşünüyoruz. Bu süreçte e, toplumun başta Kürt halkı olmak üzere bütün toplumun çok önemli beklentisi var. Bu beklentiler nedir somut olarak söyleyeceksek? Kalıcı bir barışın inşa edilmesi, bununla ilgili yasal düzenlemelerin gerçekleşmesi, hukuki düzenlemelerin gerçekleşmesi. Şu bilinmeli ki Kürt sorunu basit pansumanlarla çözülebilecek bir sorun değil.
elli seneyi aşkındır savaşın ve çatışmanın yürüdüğü, aynı zamanda Kürt halkının demokratik siyasette son derece örgütlü duruşu. Ee, sadece Türkiye'de değil, Suriye'de, Rojava'da, Irak'ta, İran'da e, örgütlü duruşu. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Kürt sorunu bölgesel düzeyde zaten çözülmek zorunda. Ve uluslararası gelişmelere baktığımızda, Suriye'deki gelişmelere baktığımızda ve yine e, aynı zamanda bölgede devam eden savaş ve çatışmaların, yani e, İsrail, İran'ı kastediyorum, işte Lübnan'daki süreci, Suriye'deki genel süreci kastediyorum. Yani sadece Kürt ekseninde olan savaşları değil, aynı zamanda Fa- e, Perslerle, Farisilerle, e, işte e, İsrailliler, Araplar arasında devam eden çok yoğun ve farklı halklar arasında devam eden ne yazık ki halkların savaşı değil bu asla, egemenlerin savaşı devam ediyor. Ve böylesi bir atmosferin içinde Kürt sorununun çözümünün Türkiye'nin stratejik yönelimi açısından son derece önemli bir yerde durmaktadır. Değerli arkadaşlar, biz çok sık ifade etmişizdir. Kürt sorununu Türkiye çözerse bölgeye barışı taşır. Kürt sorununu çözmüş bir Türkiye'nin stratejik anlamda bölge barışına katkıları son derece somut, gerçekçi ve sahici olur. Kürt sorununu çözmüş bir Türkiye'nin uluslararası ilişkileri, sosyal, siyasal, iktisadi açıdan, diplomatik açıdan Türkiye'yi, Türkiye toplumunu ve halklarını ilerleten bir yerde olur. Bu bakımdan bir kez daha diyoruz ki bu süreçte, ikinci aşamaya geçtiğimiz bu süreçte Kürt sorununu pansumanla değil, kalıcı barış ve demokrasiyle taçlandırmak lazım, çözmek lazım. Burada somut olarak tekrar ifade edecek olursak, demokratik entegrasyon yasalarından, geçiş yasalarından ve aynı zamanda bazı özel yasalardan bahsetmemiz gerekiyor. Bu konuda artık somut adımın atılmasının tam da zamanı ve vaktidir. Şu soruyu herkes soruyor. Değerli arkadaşlar, değerli kurum temsilcileri, inanın geçtiğimiz senenin bir Ekim'inden bu yana biz Türkiye'de yüzlerce toplantı, on binlerce insanla buluşmalar gerçekleştirdik. Türkiye'de gitmediğimiz kurum, gitmediği, gitmediğimiz demokratik kitle örgütü, inanç temsilcileri, ziyaret etmediğimiz kesim inanın kalmadı. Ve hepsinin bir ortak görüşü çıktı ortaya. Evet, biz barışa yürekten inanıyoruz. Barış mutlaka bu ülkede tesis edilmeli. Fakat bizim yeteri, bizde yeterince bir güven oluşmuyor bu süreci diyorlar. Eminim sizlerden de biraz sonra gelecek soru ve değerlendirmelerde bu güven meselesi sizlerin de birinci gündemi ve en önemli değerlendirmeleri arasında yer alıyor.
Evet, biz de diyoruz ki bu sürece güven oluşturmak tek taraflı adımlarla olmaz. Bu sürece güven oluşturmak, madem Kürt cenahı çok önemli somut adımlar attıysa, tarihi adımlar attıysa, benzer adımların iktidar ve devlet tarafından da atılması gerekiyor. İkinci saç ayağı bu işin toplumun bütün geniş kesimleri tarafından da sahiplenilmesi gibi bir görev ve sorumluluğu hepimiz taşıyoruz. Yani burada ikili bir görevle karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Yine bu güven yaratma meselesinde eminim bu güven oluşursa barış çok daha fazla toplumsallaşacak ve çok daha fazla e, geniş kesimler tarafından dört elle kucaklanacaktır. Nedir bunlar? Mesela biri infazı yakılan mahpusların serbest bırakılması. Hala infaz yakmaları devam ediyor. Bunu kabullenmek mümkün değil. Bir diğer meselemiz, cezaevlerinde hasta mahpuslar var. Hasta mahpuslar mutlaka serbest bırakılmalı. Bunun için yeni bir yasa oluşturmaya gerek yok. Mevcut Türkiye Anayasası zaten bunu öngörür ve bu yasayı biz uyguladığımız zaman, mevcudu uyguladığımızda zaten bunları serbest bırakmak gerekir. İkinci bir şey, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin biliyorsunuz çok önemli bir kararı var. Sevgili Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın serbest bırakılması, Kobani Kumpas davasında tutuklu bulunan bütün arkadaşlarımızın serbest bırakılmasının na karar vermiş durumdadır AHİM. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf bir ülke olarak AHİM kararını acilen hayata geçirmeli ve aslında sevgili Figen, sevgili Selahattin ve bütün Kobani Kumpas davasında tutuklu bulunan arkadaşlarımızın bir saat dahi içeride kalmaması gerekiyor. Bunlar, bu adımların atılması elbette toplumda son derece güven arttırıcı adımlar olacaktır. Ve değerli arkadaşlar yine e, şunu ifade etmek isterim ki toplumdaki kaygıları büyüten en temel noktalardan biri ana muhalefet partisi üzerindeki operasyonlar. Bugün on dokuz Mart'ta başlayan ve hala devam eden C H P belediye başkanları üzerindeki işte e, devam, yargı yoluyla devam eden e, operasyon ve muhalefeti dizayn etme e, çabası bu açıdan gerçekten biz bu süreç açısından bir sabo- sabotaj olarak görüyoruz. Sabote ediyor bu süreci. Muhalefetin üzerindeki bu baskı süreci sabote etmektedir. Ve biz emin olun ki gerek kamuoyuna açık görüşmelerimizde, gerekse iktidarın ortağı partilerle yaptığımız basına kapalı görüşmelerde de bu açıklıkla konuştuk. Bu operasyonlar derhal durmalı. Belediye başkanları görevlerine iade edilmeli. DEM Parti belediyelerine kayyım atandı. Güven arttırıcı adımların en önemlilerinden birisi Van Büyükşehir Belediyesi'ne atanmış olan kayyımın geri çekilmesi, Van halkının on dörtte on dört yaptığı bir seçimde Analarının ak sütü gibi helal olan bir yerel yönetimlerin e, kazanmış olan bir e, belediyeye ve bir ile yapılacak en büyük haksızlık kayyım atamadır. Kayyım atamalarının bir, e, iade edilmesi, yani kayyımların iade edilmesi ve seçilmişlerin yönetimlere geri gelmesi. Bugün demokrasinin D'sinden bahsedeceksek, seçme ve seçilme hakkı yurttaşın elinden alınmamalıdır. Kayyım, C H P belediyelerinin tutuklu yargılanması, bütün bunlar, bu siyasi operasyonlar seçme ve seçilme hakkımızı elimizden almaktır. Demokraside buna yer yoktur. Seçimi hiçleştirmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. O yüzden burada kayyım atanmış bir Büyükşehir Belediyesi'nden bizler bütün Türkiye'ye ve dünya kamuoyuna sesleniyoruz. Kayyım uygulaması derhal son bulmalıdır. Ve değerli arkadaşlar, izniniz olursa biraz barışın toplumsallaşmasıyla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Elbette ki biraz önce de ifade ettiğim gibi Türkiye'nin birçok yerinde çok sayıda toplantı, sayısız buluşmalar gerçekleştirdik ve siz değerli kurum temsilcilerinin, değerli halkımızın görüş ve önerilerini aldık, değerlendirmelerini aldık. Bugün onları da sizlerden biraz sonra dinleyeceğiz ve bunun bizim için çok kıymetli olduğunun altını özellikle çizmek istiyorum değerli arkadaşlar. Fakat bu sürecin toplumsallaşmasında eksik gördüğümüz bir iki nokta var. Birisi, iktidar ve muhalefet partileri bu süreçte bizim gibi sahada değiller. İnanın nereye gidersek gidelim insanlar bize şunu söylüyor. DEM Parti sahada, DEM Parti merkezden yerele kadar il ilçe örgütleriyle birlikte, merkezi örgütüyle birlikte yedi yirmi dört sahada ama sizin dışınızda sahada olan kimse yok. Yani ne ana muhalefet partisi başta olmak üzere muhalefet ne de iktidar partileri sahada topluma barışı anlatmak, bu süreci nasıl başarabileceğimizi konuşma konusunda bir emek verilmediğini görüyoruz. Bu da çok önemli eksikliklerden birisidir. Ve her siyasi partinin mutlaka bir barış programı olmalı. Her siyasi partinin Kürt sorununun çözümü, barışçıl ve demokratik yöntemle çözümünü kapsayacak ayrıca bir barış programı olmalı. Sahada olmalı, seçmenine inmeli ve bunları anlatabilmeli. Bugün mesela değerli e, Van Barosu yönetiminin yaptığı çok kıymetli bir şey. Bunu aynı zamanda siyasi partilerin ve Türkiye'deki bütün örgütlü kesimlerin yapması gereken bir şey. Bunlar çoğaldıkça emin olalım ki barışı bu şekilde daha güçlü tesis edebiliriz diye düşünüyoruz. Ve değerli arkadaşlar, hani sözlerimi bitirirken şu soruyu sormak istiyorum. Biz neden barışmayalım ki?
Bu topraklarda aynı suyu içen, aynı havayı soluyan, aynı toprakta yaşayan, aynı toprağa basan, aynı duyguyu hisseden yurttaşlar olarak biz birbirimizle neden barışmayalım? Biz Kürdün dilini Kürt'e neden fazla görelim? Biz Alevi'nin inancını, Hristiyan'ın inancını neden fazla görelim? Neden herkes kendi diliyle konuşa, konuşmasın ki bu topraklarda? Neden kendi diliyle, ana diliyle eğitim görmesin ki? Ve neden bir çocuk bu topraklarda gülmesin? Neden kuşlar bu topraklarda özgürce uçmasın? Bunun için bir engel var mı? Hayır, yok. Yeter ki barışın ve demokrasinin ortak değerlerinde buluşalım ve bununla ilgili gerçek anlamda somut olarak çeşitli yasal düzenlemeler olsun. Toplum bunu zaten benimsemiştir, benimseyecektir. Bu konuda somut adımlar atılmak durumundadır. Ve şuna inanıyoruz biz, barış ve demokratik toplum çağrısı sadece Kürt halkının kurtuluşu değil. Bu ülkede yaşayan seksen altı milyon yurttaşın kurtuluşudur. Ve aynı zamanda barış ve demokratik toplum çağrısının satırlarını tek tek okuduğumuzda ve satır aralarına baktığımızda aslında her birimizin barışı ve Türkiye'nin demokratikleşmesini kendi mücadele ve yaşam alanlarımızdan doğru nasıl inşa edebileceğimizi görebiliriz. Mesela kadınlar için barış neden önemli? Çünkü bizler her gün katlediliyoruz. Biraz önce sevgili Rojin Kabaiş'in katledildiği yerden geliyoruz. Biraz önce orada gittik, bir basın açıklaması yaptık. Ve biz kadınlar kendi yaşam hakkımız için, erkek şiddeti görmemek için biz barış istiyoruz. Gençler barış istiyor. O zaman herkes kendi diliyle barışı anlatabilmeli, aktarabilmeli. Bu ülkenin işçisi, emekçisi, yoksulu barış istiyor. Bakın Van, Türkiye'nin en yoksul ülkeleri, en yoksul kentleri arasında. İşsizlikte oranın en yüksek olduğu kentlerden biri. Türkiye'de elli milyona yakın insan açlık ve yoksulluk sınırının altında. Bu ülkenin işçileri, emekçileri, yoksulları, barınamayanı, emeklisi, kirasını ödeyemeyeni, barış konusunu kendi diliyle ifade etmesi, hem kendi haklarıyla ilgili verdiği mücadele, hem barış mücadelesini harmanlaması kadar güzel bir şey var mıdır? Çünkü bunun bizim ekmeğe de ihtiyacımız var, barışa da ihtiyacımız var ve bunu harmanlayan bir mücadeleye ihtiyacımız var. Ben bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha bu organizasyonu yapan Van Baro'muza çok teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.